Trakya'nın verimli arazileri Trakya köylüsünün elinden çıkıyor. Yabancıların eline geçiyor. Kimin eline geçtiğini de maalesef bilmiyoruz. Adam Mısır'dan gelmiş, Yunanistan sınırında arazi almış ve orada çalışıyor.
Sayın Vekilim, son yıllarda tarım arazilerinin yabancı yatırımcılara satışı giderek artıyor. Sizce bu durum Türk çiftçisinin üretim gücünü ve kırsal kalkınmayı nasıl etkiliyor?
Bakıyorsunuz Tarım Bakanlığı'nın bütçesi e, bir önceki yıla göre düşürülüyor ve Tarım Bakanı'nın sesi çıkmıyor. Çıkması mümkün değil çünkü ortada bir kişi tarafından yönetilen bir e, ülke var.
Değil.
Tarım politikaları üzerinde karar verirken milli güvenlik politikaları kadar önemsememiz gerekiyor. Çiftçimiz kan ağlıyor. Çiftçimiz para kazanamıyor. Ne yaparsınız bir işte siz para kazanamayınca o işi terk edersiniz. Bugün Trakya'da köylere gidin, insan bulamazsınız. Tarım yaşı altmışın üzerine çıkmış. Bu neyi gösteriyor? Gençlerimiz tarımdan uzaklaşıyor.
Evet, arkadan gelen bir nesil yok.
Köylerde hiçbir şey bırakmadınız. Taşımalı eğitim diye bir sistem getirdiniz. Köy okullarının hepsini kapattınız. Köy okulları kapanınca ne oluyor? E gençler aile kurun diyorsunuz. Aile kuracak. Köyde okul yok. Bu sefer köyde oturmuyor. Büyük şehirlere e, taşınıyor. Bu sefer büyük şehirlerdeki stres de artıyor.